Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hamza var. Ama oyunda yanımdaki Hamza. Hamza abone ol der misin? <laughs> Hadi de, hadi de, hadi de, hadi de. Seni derim de. Arkadaşlar etiketleyeceğim Hamza'nın kanalını. Gidip onun kanalına da bakabilirsiniz. Hamza bu arada benim kuzenim arkadaşlar. Kardeşim falan değil. <coughs> Şimdi Hamza'ya troll. Gel hadi bir. Gel. Sui. <coughs> Hamza'yı çıldırtma challenge. Efrem kesin. <laughs> Arkadaşlar bu kendisi oluyor bu arada. Yazma şeyi. <laughs> Boş ver. Şimdi önünde dans edeceğim. <laughs> Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim yar. Bir dakika, hız hilesi vardı bende. Arkadaşlar böyle hızlı koşma var. Koş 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 koş. Aa bakın atında da Hamza ve Savaş. Abone ol. Geliyorum. Adımı ne yapacağım? Like at. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ay bu değil. Şimdi Hamza'nın bizi nereye götürdüğüne bakıyoruz.
Emniyeti yok nasıl? Fotoğraf çektik bu arada. Ekran kaydı burada arkadaşlar. Göstereyim hemen. Ekran kaydı burada. Ekran kaydı mıydı neydi artık? Atalım şöyle. Arkadaşlar daha fazla Hamza'yla içerik yapmamı istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Atı nereye koymuş? <laughs> Bu çocuk deli ya. Ay. At diyor ki hayvan herif biraz yok. <laughs> Ay. Hamza atı bagaja koysaydın. Hamza. <laughs> Geceler şampiyoniye. <laughs> Hamza üstüne basmamış. Bruh. Kaydırak. Ben bir deliyim. Nerede lan bu? Hileyle bakalım ben şimdi. Lan lan. <laughs> Deli. Öyle çıkılmaz, böyle çıkılır kardeş. Ben edit. Koy lan koy. Bre. Nerede bu? Altımda geziyor. Köpek balığı sanki. Ne kaçıyorsun oğlum? Araba kaçırıyor. Abi arabayı kaçırdı. Motorla yakalarım da ben onu. <laughs> Deli. Aynı benim gibi bu. Lan. Hamza nerede? Bu çocuk harbi deli ya. Hamza neredesin? En son arabaya attı kaçtı falan. Atı burada. Kendisi hani? Burada mı? Arkadaşlar bankadaymış. Cehenneme hoş geldin. Bugün de sayı olsun. <coughs> Ne oldu? Ha. Süper kas. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var.
Kasıl havuza. Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. 5 saniye sonra ben. Adamın dibi. Hadi sıra bende. Şöyle Spider-Man, Spider-Man. Bu. Lan. Oğlum niye olmuyor bu? Normalde olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Şöyle şunu koyayım çıkayım. Takip mi edeyim seni? Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Geliyorum. Git. Bana bir hile gösterecek. Oraya gitme hilesi. Diyorum. Bir kayıt devam mı ediyor? Ha evet. Durdurmayayım da. Ha. Evet. Yolu bulamıyorum da. Hadi soy. Soy çabuk. Soy. Soy lan. Parayı al, parayı al, para, para. <laughs> Hamza'yla banka soyma. Lan nerede bu çocuk? Ana nerede lan? Çocuk serverda hala herhalde ya. Nerede bu? Arkadaşlar bugün Hamza'nın nasıl şeyler yaptığını görün. <laughs> Videoda deliren tek kişi.
Yatakla üste çık derken bu ne diyor abi? Nerede bu? Bunun nerede olduğunu söylesen. Bu çocuk görünmez. Reset at. Ha, nerede bu? Reset değilmiş ha. Buradayım, burada, burada, burada. Oy, Ronaldo oldu. Benim Ronaldo şeyim nerede ya? Buradaydı sanki. Bu değil, bu değil. Burada, kesin burada. Ben bu sefer hatta Muslera olacağım da bu mu Muslera? Yok, bu Ronaldo. Bu sefer Muslera olacağım. Cehenneme hoş geldin bugünler. Ben Muslera. Şuradaki yazı Galatasaray. Galatasaray'ın ta kendisi. Bu Spider-Man olduğu için bir şey de işlemiyor ya. Hı hı hı. Oo, ne oldu? Bu da Icardi oldu bence. Yok, Aktürkoğlu. Şimdi bir dakika. Keşke gece olsaydı Fener'le onu gösterirdim. Bir dakika. Bolcu. Ne söylemek istersiniz? Futbolcu.
Bomba. Bombi. Bomba. Bomba. Tika. Bombayı sileyim, kamera alayım. Evet, evet. Abi bir imza. Abi bir imza ya. Bir imzadan ne zarar gelir? Yoksa bunun ağzına geç. Hadi bir imza. Lan bir imza. O 7 numara. Lan Ronaldo musun sen? Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Başın dönsün. Tek amacım bu. Saçım ne yapıyor? Bebis. Aklıma bir fikir geldi. Köpeğin İngilizcesi ne? Neyse cat yazarım. Hamza'ya troll. Şu an Hamza'ya troll yapıyorum. Cat. Şimdi bu yanımda mı olacak benim abi? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow. Kara kafa. Arkadaşlar, Hamza'ya bu troll yapayım mı? Bir dakika. İlk olarak şöyle şey yapayım. Bunları çıkartayım. Hamza'ya nasıl bir troll yapayım?
Bir dakika. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Üstümü de siyah yapacağım. Hamza'yı trolleme. Mahvolacak Hamza ya. Şunları da sileyim. Şey olmasın. İnanmasın. Olduğuna hiç inanamasın. Abok tövbe. Roma diye birisi Abok 785 yazıyor hep. Deli herhalde. Ama T M Lan. Arkada ben bir çıkıp gireyim. Ya ne güzel Hamza'yı trolleyecektim ya. Ne güzel olacaktı. Arkadaşlar Hamza'yı trolleyeyim derken kendim trolledim. Beni trolledi resmen Roblox. Roblox. 17. Her an kapanabilir. Trolleyip kapanışı yapalım. So. Karakterim böyle. Onlar abi. İnşallah chat'i açmaz ya. Nerede lan bu? Keşke adımı değiştireydim ya.
Arkadaşlar Hamza yok. Bu mu Hamza? Yok, bu Abok diye birisi. Nerede olduğunu dediyse. Ya. Nereden? Nereden fark ettim? Hamza kapanışı yapalım. Hamza kapanışı yapalım. Kapanışı. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.